Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun ve benim videolarımda kendini geri kazanmanla ilgili ciddi bilgiler aldım. Fakat bir özgüven eksikliğin var. Yani bu konuda kendime güvenemiyorum diyorsun ve e, ben bunu başaramam diyorsun. Eğer öyle diyorsan lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Özellikle şu ana kadar belirli bir süre geçmiş olsa bile, birçok şeyi yanlış yapmış olsam bile yine de senin daha özgüvenli olabileceğini ve bununla beraber başarabileceğini, nasıl başarabileceğini bu videoda anlatacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Buna geçmeden önce lütfen bu videoyu beğen, notification butonuna bas. Bu şekilde eski sevgilini en hızlı ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Şimdi mevzumuz senin başaramaman, yani başaramayacağını düşünüyorsun ve kendine güvenemiyorsun. Şimdi bu söylediğin şeyler e, evet kendi açından çok doğru gibi gelebilir. Ancak gerçekten bilimsel e, şeyler mi? Yani bilimsel olarak senin başaramaman, gerçekten başaramaman bilimsel bir tespit mi? Yani bazı gerçekler vardır. Mesela yer çekimi, tamam mı? Hani yer çekimi diye bir şey vardır. Bu bir fiziksel bir kanundur. Bunun dışına çıkamazsın. Yani dünya, dünyada işte yukarıdan bir şey düştüğünde yere çakılır. Öyle değil mi? Yani bunun dışına çıkamazsın. Ama senin başarılı olamaman bunun gibi bir fiziksel bir kanun mu? Değil. Peki e, özgüvensiz, bu konuda kendine güvenememen diyelim. Bu bilimsel bir şey mi? Yani sen ilelebet kendine güvenemeyen bir insan olarak kalmak zorunda mısın? Veya bu gerçekten e, değiştiremeyeceğin bir şey mi? Hayır. Peki bu ne? Özgüvensizlik ve ben başaramamam deyişinin altında yatan temel gerçeklik şu, senin bir yorumun. Yani sen kendine diyorsun ki ben bunu başaramamam. Başarama, başarama konusunda e, sıkıntı yaşarım çünkü kendime güvenmiyorum. Başaramam yani diyorsun. Bu işte ben kendini kazanmaktan da aynen bunu kastediyorum aslında. Kendini kazanmak, özgüvenini kazanmak, kendini kazanmak e, ciddi anlamda başarabileceğini hissedebilmekle alakalı bir mevzu. Zaten onu yaptığında başarabiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda bir şeyi başaramamam, eski sevgilimi geri kazanmayı başaramıyorum deyişinin altındaki temel sıkıntı, kendine yanlış bir hikaye anlatıyorsun. Kendi özgüvenini kırıyorsun ve kendi özgüveninin üstüne adeta e, örtüyorsun bu tip inançlarla, bu tip, bu tip yorumlarla. O yüzden burada diyeceksin ki ben nasıl başarabilirim? Ben nasıl daha özgüvenli olabilirim? Ben sana yanıtını vereyim. Benimle, benim kendini geri kazanarak eski sevgiliyi geri kazanma çalışmamla bunu yapabilirsin.
Bunu yaptığında gerçekten hem kendini kazandığını, hem o dediğim gibi özgüvensizliğini giderdiğini, hem de başarabileceğine inandığını, inanabildiğini göreceksin tekrar. Mevzu zaten bu. Anlatabiliyor muyum? Senin kafanda belki başaramam, başaramam bunu işte çünkü eski sevgilim şunu söyledi. Ben bunu başaramam çünkü eski sevgilim bana şöyle gitti, böyle gitti. Tamam, bunların hepsi bir yorum. Tamam mı? Bu yorumları yaparak sürekli kendine söyleyerek tabii ki başaramayışını sürekli kendine tasdikliyorsun. Bu psikolojik bir şey. Bu sebepten dolayı gerçekten bu olayı çözmek istiyorum diyorsan lütfen bu videonun altındaki linke tıklayarak benimle iletişime geç. Eski sevgilini geri kazanma ihtimalini senin en yükseklere taşıyalım. Ve zihnindeki bu yanlış yorumları doğru, gerçekçi şeylerle değiştirelim ve senin artık bundan sonra çok daha başarılı olacağına inan, inan kendin ve özgüveni de, özgüveni de en yükseklere taşı çünkü sen bunu hak ediyorsun. Unutma.